Merhaba arkadaşlar. Mirayliyam ailesine.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Uyumama challenge yapıyoruz.
Evet, bugün uyumama challenge yapıyoruz ve ve gün içinde neler yapıyorsak bütün anın hepsini sizinle paylaşacağız.
Yani vlog gibi de bir şey olacak.
Tabii ki vlog olacak. Evet, gün içinde neler yapıyoruz? İşte gece bakalım kim dayanabilecek? Sence kim dayanabilecek? Sen mi?
Ben çünkü gün boyunca uyuyamıyorum.
Arkadaşlar ben her akşam sabahlıyorum kendime acayip fazlasıyla güveniyorum.
Ama size çok büyük, çok büyük suikastlar düzenleyeceğim.
Görürüz.
Görüşürüz. Hepinizi
Görüşürüz.
Tatlım biz de kavga biz de kahve içeceğiz tatlım meleğim canım.
uyutacağım. Meleğim tatlım kahve yasak. Tam tersine uykuyu getirecek olan her şeyi yiyip içeceğiz. Uykumuzu getirecek olan şeyler.
Hayır ya.
Kim daha çok dayanıklıysa o kazanacak.
Of ya.
Normalde ben de uykuyu çok severim ama direnmem lazım.
Arkadaşlar saat 2 arkadaşlar annem saat 2 3'e kadar uyuyor.
Çok direnmem lazım.
Ben annemin bu konuda kaybedeceğini düşünüyorum. Kendim de her akşam sabahlıyorum uyumayı asla sevmiyorum. Bunu bütün ailem biliyor. Yemek yemeyi çok seviyorum. Sabaha kadar yemek yiyebilirim. O yüzden başınız dertte.
Ben anlamam. Ben sizi uyutmak için size
Biz de abur cubur yesek anne biz
Görürsün.
ayranları içireceğim. Bir bakayım başka neler varmış. Onları da öğreneceğim.
abur cubur yiyeceğiz.
Uyku ilacı katmak yok.
Abur cubur
Ee, şimdi benim dışarıda biraz işlerim var. Ben bunları halledip geleceğim. O zamana kadar da kızlar minimal bir süre dışarıdayım. Ee, o ana kadar da siz de böyle bir kalkın odanızı toparlayın değil mi yani?
Dışarıda oyun oynayalım.
E, yok dışarıda oyun oynamak yok. Sadece odanızı toparlıyorsunuz. Ee, ben de gidip işlerimi halledip geliyorum. O halde go!
Go.
Evet arkadaşlar market alışverişimi yaptım. Dışarıdaki işlerimi hallettim. Ee, ve eve geldim. Bugün kızlara çok değişik bir tat yapacağım. Beyzoş'um bugün sana ne yapacağım biliyor musun?
Efendim. Ne yapacaksın?
Bugün sana peynir dolgulu makarna yapacağım. Görmek ister misin peynir dolgulu makarnayı?
Tabii ki.
Evet arkadaşlar bugün ilk defa yapacağım bu arada bunu. Daha önce yememiştik. Bugün gördüm dikkatimi çekti. Genellikle çocuklar böyle renkli şeyleri seviyorlar. Bu peynir dolgulu makarna. Şöyle şu şekilde. Ee, aynı şekilde böyle bir de şeffaf olanı vardı. Ee, sade olanı daha doğrusu. Bunu da aldım. Bu da peynir dolgulu yumurtalı makarna.
Evet.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir de yanında ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Bir de yanında çok güzel bir şekilde yok.
Et. Kesin et.
But yapacağım.
Kesin.
Ben çok seviyorum bu arada bunu.
Ben de
But mu?
Bunu soteleyerek yapacağım.
severim.
Bugün Derin beni aradı. Ne dedi biliyor musunuz ben dışarıdayken?
Hayır söyleme söyle.
Anneciğim ben Beyza'yı şimdi uyutsam sayılır mı bu dedi. E tabii ki sayılır dedim. Bu yüzden uyutma. O da dedi ki anne sessiz ol ben Beyza'yı uyutacağım. Beyza'yı diskalifiye edeceğim dedi.
Ben de dedim ki acımasız. Beyza daha yemek yemedi.
Acımasızım.
Ama Beyza da uyumamış zaten.
Arkadaşlar yani televizyonu açtım dedim belki göze yorulur uyuyakalır.
Yani uyumam ki.
Hiçbir şekilde uyumadı. Tamam Beyza'yla biraz kötü yarışa gireceğiz. Fakat anneme asla güvenmiyorum. Çok uykucu bir kadınsın. Bak sen de kendine güvenme.
Çok uykucuyum doğru ama bugün uyumayacağım.
Bir dakika hayır. Bak bir şey söyleyeyim.
Ödülü ben almak istiyorum.
Arkadaşlar ben her zaman sabahlayan bir kişilikli kızım. Yani kişiliğim sabahlamak. Uyumak nedir bilmem.
Hiç de bile.
Bir dakika.
Hadi canım.
Sen de uykuyu çok seviyorsun.
Hayır. Bekle. Hayır.
Evde en erken uyuyan kişilerden biri de Derin.
Hayır. Hayır. Düz saat 1'de uyudum hatta. Ee, bu ara bir dakika, bir dakika.
Bugün, bugün
Arkadaşlar videoyu asla ilerletmeyin. Söylediğim her şey dakika dakika. Bakın sonda da kazandığımda neden bu kız bu kadar özgüvenli diye sormayın. Ben kazanacağıma adım kadar eminim. Son videoyu bitirmeden önce de bu sözümü unutma. Kazandığımda bu sözüm aklına gelsin.
ben kazanacağım.
Kazandığımda bu sözüm aklına gelsin.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Kazanacağım. İddiası var mısın?
Varım ben kazanacağım.
Neyine? Neyine?
Anne.
Zaten başında bir
1000 TL.
Anne.
ödül var.
Tamam ben kazanacağım.
Bir saniye bir saniye.
1000 TL.
Annem senin hiç e, sabahlamana izin vermiyor ki. Boşuna stres yapma.
Yo.
Bugün yok. Bugün hepimiz sabahlamada kalıyoruz.
Tabii ki.
Bugün e, uyuyakalanlar zaten kaybedecek. Uyumayanlar kazanacak ama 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 uyumaları için her şeyi yapacağım.
Ben Miray.
Ama her şey.
Ödül ne ama? Ödül.
Ödül biz söyledik zaten.
Arkadaşlar.
Ödül e, 1000 TL olacak. Ama şimdi şöyle bir şey var. E, uyumaları için uyumaları için ayran mı desen, kitap okumak mı desen, her türlü her türlü hileye başvuracağım.
Ben sana uyku ilacı içirsem mi?
Işıkları da kapatacağım. Bakın kim dayanabilecek yani. Ben onları uyutmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bence bu yarışmanın kazananı ben olacağım.
Benim. Ay bir dakika. Bu arada Miray sen bu videoyu izliyorsan özür dilerim ama ben seni yarıştan bile saymıyorum çünkü direkt kaybedeceksin.
Aa niye ya? Benim Miray'im.
Hayır. O, kı- o kız çok küçük ve hepimizden daha uykucu. Bak bunu kabullenelim.
Ay yerim onu.
Bunu kabullenelim. Senden sonra o daha uykucu.
Ben kazanırsam, ben kazanırsam.
Ve konu bir dakika. Konu Beyza'ya gelirse Beyza çabuk kandırılıyor. O yüzden Beyza direkt aşacağımı düşünüyorum. Annem biraz zorlu olabilir çünkü yetişkin olduğu için bünyesi bünyesi her şeyi kaldırıyor ama seni de uyutacağım.
Ne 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 ne?
Benim adım Derinse videonun sonunda görün bakalım kim kazanıyor. Görürüz.
Ay bu çok iddialı ya. Bu kız çok
Ben
ben de
iddialı ya.
uyumayacağım.
iddialıyım ya. Allah Allah veletler hiç uyuyama.
O bağırınca olmuyor. O doğru sözlerle oluyor güzelim. Arkadaşlar videonun sonunda görüşürüz. Videonun sonunda kazanırsam sakın şaşırmayın.
Hmm, kendi havalı sanıyorum.
Bu laflarım aklınıza gelsin sonunda.
Annemin şaşırması.
Bakma hiç öyle kazanacağım.
Ay bu kız çok rezil, çok fena. Ama biz seni yeneceğiz. Haydi ben yemeğe geçiyorum. Kızlar da bana yardım ediyorlar.
Yaprak elendi, Beyza elendi, Miray elendi, Derin kazandı.
Go.
Go. Diyorum ya.
Yeşilin tadı nasıl?
Dolama gibi fıstık.
Evet arkadaşlar şu şekilde peynir dolgulu makarna. İstediğiniz şekilde soslayabilirsiniz. Biz üzerine e, yoğurt dökmek istiyorduk fakat ayran vardı. Kızlar sade bir şekilde yemek istediler. Burada da but yaptık.
Arkadaşlar ya cidden bakın bu Antep fıstıklı ya.
Gerçekten tadı çok güzel.
Bu ne ya? Antep fıstığı tadı geliyor.
Aa beğenmedin mi onu?
Yeşili kötü.
Ben tadını çok beğendim.
Sarısına bakayım.
Anne bu ne?
Sarısı çok iyi. Tatları aynı.
Hmm, çok güzel ya.
Yeşili en güzeli.
Vallahi çok güzel. Yemin ediyorum ben bayıldım.
Anne güzel de ben akşam akşam tatlı yemek istemiyorum.
Şu ana kadar yediğim en güzel makarna ciddi anlamda bunu söylüyorum.
Benim de anne.
Şu ana kadar yediğim en tatlı.
Hmm.
Anne dolamıyoruz. Fıstıklı tatlı yiyoruz.
Bu nasıl kötü dersin ya?
Evet derin.
Anne güzel kötü. Bak benim ağzımdan kötü diye bir cümle çıkmadı. Sadece tatlı.
Tadı berbat dedin yalan konuşma.
Tadı çok güzel ya.
Hı hı.
Minnoş'um.
Hmm, Videoda da izleyebilirsin tadı berbat dedin.
Beğendin mi?
Bunu beğendim tek.
Ağzımdan kaçmış oldu.
Miray sade olanı beğendi. Ben sade olanına bir bakayım.
Hani bu yumurtalıydı? Niye yalan söylüyorsunuz?
Anne bunu beğendim bunu bunu.
Yumurtalı.
Bak eti.
Aşkım bunun hamurunu yumurtalı yapmışlar.
Hı hı.
Anne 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 bak.
Hı.
Ben tek eti beğendim.
Alakası yok.
Ha eti beğendim. Evet Miray tavuk buttan yiyor.
Ama tadı mükemmel bence.
Bana bence de. Tekrar bakıyorum tadına.
Anne yenir. Yenmez demiyorum.
Peynir dolgulu. Ya bu kadar güzel bir şey olamaz ya. Hmm. Ben normalde çok makarna seven biri değilim.
Ayranla.
Ciddi anlamda söylüyorum.
Şimdi eve dolu dolu bundan alacak ya.
Aynen öyle. Bundan sonra bu peynir dolgulu makarnadan sürekli yiyeceğim. Çocuklar ben derin gibi düşüneceğinizi asla zannetmiyorum. Kesinlikle çok seveceksiniz.
Ben öyle düşündüm.
Gerçekten tadı çok çok güzel. Arkadaşlar bence siz derin gibi düşünmeyin. Siz deneyin bunun tadını. Bir bakın da ondan sonra altına yorumlarda yazın.
Mecbur yiyeceğiz aç kalamam.
Videonun altına yorumlarda yazın. Peynir dolgulu makarna güzel mi değil mi?
Anne Anne.
Cem kardeşimin ayranı bitmişti ben de doldurdum.
<laughs> Derin
Aa bu güzelimin de.
Aa!
durmadan kardeşlerine ayran vermeye çalışıyor. Derincim yeter.
Ayıptır anne ya. Ben kardeşlerimi düşünüyorum. Niye böyle yapıyorsun?
Yapma Derin yeter. Çocuğun bardağı dolu zaten.
Anne, anne.
Yo.
Evet efendim kızım.
Uyumam için yapıyor.
Biliyorum anneciğim.
Estağfurullah.
Hı.
Düşünsenize Beyza'ya iyi davranıp Beyza'nın bardağındaki ayranı doldurdu ya. Var mı böyle bir şey?
Var.
İki kez oldu.
Uyanık. Uyanıksın derin.
Artık var anne.
Çok fenasın.
Anne.
Çok. Hı.
Anne artık var ama.
Ne?
Artık var.
Tamam aşkım.
İçsene kızım bit- bitsin yani. İyiliğin için çok zayıfsın ya.
Evet gerek yok.
İçmiyor.
Kendisi çok kilolu arkadaşlar. Hadi afiyet olsun kızlar.
En çok bunu.
Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ortalığı toparladık, temizledik.
Anne.
Şimdi de Minnoş'a duş aldırmaya gideceğiz değil mi Minnoş'um? Efendim aşkım. Sen uyuyacaksın. Hmm. Olur. Kaybetmek istiyorsan biz buna hazırız. Ne güzel. Rakiplerimiz azalır Minnoş. Hadi kalk bakalım duşa gidiyoruz.
Çok beklersiniz.
Ha çok bekleriz. Tamam. Hadi gel o zaman duşa geçiyoruz. Hadi gel. Hadi duşumuza gidelim.
Go.
Hadi go.
Hadi go go.
Hadi gidelim duş al. Hadi saçın başın hepsi dağılmış.
Anne ne yapıyorsun?
Efendim aşkım?
Ne yapıyorsun?
Ee, şöyle bir şey yapacağım. Ortalığı toparladım, temizledim. Minnoş'a duş aldıracağım.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Minnoş'a duş aldırdık. Minnoş şimdi ne yapıyor?
Tabletle oynuyor.
Çizim tableti bu sadece arkadaşlar. Sadece çizim yapıyor Miray oradan. Hmm, sen zaten başarılısın.
Hadi gel. Anneme Türkiye'm Türkiye'm yapalım.
Saçlarını kurutmamı istemedi. Ki zaten çok kurutmaktan yana değilim çocukların saçlarını.
Hadi gel Türkiye'm Türkiye'm yapalım annemize. Anne sakın videoyu kapatma.
Efendim aşkım.
Seninle bir, e, sana bir şey göstereceğiz.
Tamam prensesim.
Hadi gel.
Bir şey mi göstereceksiniz bana?
Türkiye'm Türkiye'm. İsveç, Norveç, Danimarka, Belçika, Belçika, Hollanda, Ankara Kızlar Lisesi, İsrail çöp tenekesi, İsrail bize yan baktı. Beş yıl hapiste yattı. Beş, beş, beş numara. On, on, on numara. Al İsrail'i vur duvara. Al İsrail'i vur duvara. Komutana böyle, askere böyle, çavuşa böyle, İsrail'in kafası böyle. Bir de Coca-Cola yapalım.
Ay bunu nereden öğrendiniz siz ya kızlar?
Ha. Coca-Cola. Are you? I love you.
Cevap da vermiyorlar.
Asker, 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 iskele, istasyon. Cinderella. Cinderella. Sin, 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 sin. Aga, bega, tik, tak, tak.
Bunları nereden öğrendiniz? Arkadaşlarınızdan öğrendiniz. Bu arada ben bunu yeni gördüm, yeni fark ettim. Şu ana kadar hiç söylememişlerdi.
Hani hangisi güzel?
İkisi de birbirinden güzeldi.
Bence birinci daha güzel. Çünkü çünkü çöpler yerine gidiyor.
Coca-Cola are you? I love you.
Hı.
Hadi.
Bu beni mutlu etti.
Anne bak. Anne bak.
Ama bu dansları güzel ama.
You something new. You are the boss me in a You are the boss me in a You are the boss me in a
Bunu sanki bundan önceki videomuzda da çekmiştik.
Evet çekmiş.
Bayram, aynen bayram alışverişine geçerken de siz bunu dışarıda dans ediyordunuz.
Arkadaşlar ben cidden bu danslarını beğeniyorum ama.
Ne hadi bunu yapalım.
Arkadaşlar ama ben bu danslarına bayılıyorum.
Ne?
Bu danslar cidden güzel. Benim de hoşuma gidiyor.
Hangisi?
Evet güzel dans ediyorlar.
Nasıldı o? Hangisi?
Ay biz ne yapsak bu kızlar uyusa ya.
Ha bu mu? Anne anne bak. Anne. Anne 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 anne
Bir türlü uyumadılar.
Anne.
Cin gibiler ya.
Az önce ben aklımda bir plan kurdum ama planıma sakın karışmıyorsun.
Söyle planı.
One, two, three.
Yeminle hiçbir kimse söylemeyeceksin.
Tabii ki de söylemeyeceğim ne olur. Yeter ki uyusunlar.
Beyza ASMR dinleyince direkt dalıyor. Beyza'yı kucağıma alacağım. iyice bir başını okşayacağım. ASMR açacağım.
Ne?
Aa.
Ne oldu? Hani beni öldürecekti? Hani? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Anne onlar orada eğlenirken ben burada çizim tabletiyle oynuyorum.
Arkadaşlar yani bana da bulaşıyor küçük ev varsın.
Çizmeyeceğim.
Anne bak buna gel. Gel sen, senin üzerinde bir şey deneyeceğim. Gel.
Ne? Ne ne?
Üzerinde deneyeceğim bu arada.
Ne?
Sakin ol.
Deneme tahtası mı?
Aa, ci, dur dur.
Hayır.
Aa.
Hayır. Hayır ben de numarayı biliyorum.
Hayır. Tamam bunu yap bunu yap. Bak şimdi elini böyle yap.
Hayır.
Ya o değil işte böyle yap.
Aa, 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 Beyza ne kadar ayıp.
Anne şu an dövsem hak ediyor değil mi?
Beyza ne kadar ayıp Beyza.
Şu an dövsem hak ediyor değil mi?
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Şu an dövsem hak ediyor.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Derin. Öyle bir şey yok anneciğim öyle bir şey yok.
Lahmacun yaprağım.
Öyle bir şey yok Derinciğim.
Kazandım.
Ya.
Bakalım Minnoş ne çizimler yapıyor bir de Minnoş'a bakalım.
Haydi.
Minnoş bu ne aşkım?
Squid Game'deki adamlı çiziyor.
Squid Game mi yapıyorsun?
Squid Game'de başarılı diyorlar ya.
Hmm.
Hani böyle başarılı yapıyorlar böyle.
Oyun benim.
Hmm.
İşte o.
Tamam uyuyacağım valla.
Hmm. Evet bakalım kızlar. Kızlar yeter ama artık yorulmadınız mı?
Anne doymadım dövmeye.
Yorulmadınız mı? Aa derin yeter.
Video kapansın ben daha çok döveceğim.
Minnoş bunlar yorulmadı Minnoş.
Anne asla yorulmayacağım.
Şimdi kitap okuma faslına geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Hayır. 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 Hayır.
Başka şekilde uyuyacakları yok. Ben şimdiden yoruldum.
Hayır kitap mitap okumuyorum ben uyuyorum kitap okurken hayır.
Kesinlikle.
Okumuyorum ben kitap okurken uyuyorum hayır.
Anne cips.
Herkes
Okumuyorum.
Anne cips.
kitap okuyacak. Zaten işi biraz zorlaştıracağım.
Cips.
Anne cips.
Cips yiyelim. Bir şeyler yiyelim.
Cips mi yiyelim? Tamam hadi bir şeyler yiyelim ama ondan sonra da kitap okuyacağız tamam mı?
Acılı cips. Söz.
Hayır.
Söz.
Ben uyuyakalırım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi biraz abur cubur yiyelim. Ondan sonra da kitap okuyalım. Kitap okurken de onların uykusu gelir. Ben bundan eminim. Bakalım kim dayanabilecek?
222. Benim tatlışım.
222 çok güzel olmuş minnoşum.
Ay anne.
Cidden çok güzel olmuş.
Kalkülünü yapmayı unuttum.
Kalkülünü yapmayı mı unuttun?
Kalkülü de vardı.
Ha şimdi oldu yetenekli kızım benim.
Bakayım.
222.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar şimdi gidelim abur cuburlarımızı getirelim.
O zaman ne diyoruz?
Ve ondan sonra da kitap da getireceğiz.
Ve ve ne diyoruz?
İnşallah uyuyakalırsınız da ben kazanırım.
Ve ne diyoruz?
Tamam mı kızlar?
Arkadaşlar reklam değil. Bu tableti de alabilirsiniz.
Ya bence çok gerek yok ama minnoşum.
Anne ama 100
Ama çizim senin gibi çizim yapmayı sevenler varsa çizim tabletini alabilirler.
Arkadaşlar.
Çok uygun fiyata zaten. Evet hadi gel.
Anne ama 120 TL'ydi bu uygun.
Öyle bir şey de evet tabii ki çok uygun. Evet hadi şimdi cipsimizi alıp gelelim. Oturalım. İnşallah kitap okurken de hemen uyursunuz tamam mı kızlar?
Anne o zaman biz uyumak uyumamak için anne
Anne bak yeni bir şey öğrendim.
Hı.
biz uyumamak için de kahve içeriz.
Ha kahve de içeceksiniz.
Evet.
Anne ama hayır sıcak çikolata.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Sıcak çikolata ama annemiz bazen izin vermiyor. Bazen de sabahladığımızda izin veriyor.
E hadi hadi mutfağa geç bir şeyler getirelim.
Ay yerim ben seni. Oy yerim ben seni.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Go!
Go. Arkadaşlar şimdi Derin bize meyve suları dolduruyor.
Anne.
Efendim aşkım.
Bir de bu cipsleri buraya burada tek yemeyeceğiz. Buraya koyacağız. Bunu da buraya koyacağız.
Tamam anneciğim.
Benim en merak ettiklerimden biri bu.
Bunu Derin ablam okuduktan sonra ben okuyacağım çünkü çok gizemli görünüyor. Bunu okumak yok.
Derin kitabının ismi neydi?
Şapkacılar.
Şapkacılar.
Çok güzel.
Şapkacılar. Bakabilir miyim? Ne kadar güzel bir kapağı var. İçeriği nasıl?
İçeriye arkadaşlar bir kız var. Bunun babası işte derede kayboluyor.
O kadar anlatma çünkü okumak isteyenler için gizemli olması bence daha iyi.
Tamam. Bir özet geçeyim.
Tamam.
Kızın babası bulunuyor. Kız, kızın babası yanına geliyor.
Özet geçme ama bunlar okumaları gerekiyor ama ben merak etsem hani hayır kitap bir kere böyle insanın merak edip okuyabileceği bir şey.
Küçücük özet geç. Ama sen sordun.
Anne, anne nasıl?
Anne kitaplarımızı gösterelim mi?
Efendim sadece nasıl dedim yani yorum yapabilirdin.
Arkadaşlar bu arada pembe ve mavi tek renk challenge'ımı izlemeyi unutmayın.
Aa evet.
Burada da Mira hile yaptı birazcık. Çünkü bu çok gizemli durdu. Bunu çok sevdik.
Hmm.
Burada iki tane top e, ard arda e, üç kutuya ikişer tane sokuyoruz. Bence çok güzel.
Evet.
Ama ben de Beyza ablama hediye ettim.
İyi yapmışsın.
Böyle mi?
Hı hı.
Heh, açtım anne.
Şöyle yapabilirsin Beyza'cığım.
Anne, anne. Anne, diğer peynirli cipsi getireyim mi?
Çok sade. Yok gerek yok. Bu kadar yeterli bence.
Bunun tadına baksana.
Yeah.
Annem normalde böyle tür şeyleri hiç sevmez.
Oynamışı da çok güzel.
Güzel ama kötü değil.
Arkadaşlar bu arada annem böyle tür şeyleri hiç sevmiyor, almıyor da.
Deniyorum.
Ama bu bir video olduğu için alıyor. Çünkü annem genellikle e, sade şeyleri tüketir ama bu kadar da değil tabii ki. Annem en çok Lay's sever.
Evet ben çok light seviyorum.
Çikolata eh.
Bu çok güzel.
Ben de Lay's'e bayılıyorum.
Bu çok güzel.
Evet ama siz çok abur cubur yiyorsunuz kızlar ya. İtiraf edin.
Hmm, vallahi yiyorum.
Evet.
Çok yiyorsunuz.
Günde.
Ya Ben çok taraftarı değilim.
Bu çok güzelmiş.
Bir türlü uyumadılar. Miraycığım sen de karşıya geçsen aşkım. Üçünüz de karşıda olun. Arkadaşlar kızlar bir taraftan abur cubur yiyorlar. Bir taraftan da film izliyorlar. Ee, abur cuburları bitse de bir an önce kitap okusalar. Kitap okuyunca eminim uyuyacaklardır. Kesinlikle uykunuz gelecektir. Ben de bundan eminim.
Anne ben kitap oyuncu okuyunca ama uyumuyorum.
Efendim annem?
Ben kitap okuyunca uyumuyorum ama.
Hepiniz kitap okuyunca uyursunuz. Çünkü kitap okumak biraz uykuyu getirebiliyor. Bakalım bunun tadı güzel miymiş?
Bitterli.
Anne eh. Bana eh geldi.
Bence gayet iyi. O bitterli çikolataya benziyor değil mi? Ee, toplarını ben her zaman böyle tür şeylere bayılıyorum ama ilk defa bitterin yanında beğenmedim.
Bence güzel.
Evet güzel.
Ama ben bunu çok benim seveceğim bir şey değil.
Muhteşem. Bunları okuldan götüreceğim.
Daha çok çocukların sevebileceği bir şey bu.
Annem çünkü bitter sevmez.
Zaten sizin için almıştım evet. Yo ben bitter seviyorum.
Görünüşü mükemmel.
Sıkıntı yok. Aynen bitter çikolatayla yapmışlar. Ama güzel olmuş.
Anne biz niye kendimiz cipsi yapmıyoruz?
Niye kendimiz cips yapmıyoruz?
Evet bir tane vlog çekelim mi?
Cips çekmek için mi?
Cips yapalım. Evet patatesten cips yapıyorlar. Makarnadan cips yapıyorlar anne.
Yok anneciğim ya. Çok benlik bir şey değil.
Biz bir kere yapmıştık.
Ay, evet hatırlıyor musun?
Yapmıştık.
Sen yapmışsın sanki.
Videolarımızda var mı ki?
Niye ya?
O değil hani buradaki de bir ara biz makarnayı alıp yapmıştık ya.
Makarna cipsi mi yapmıştık? Paylaşmış mıydık böyle bir video?
Ya o zaman bizim kanalımız yoktu.
Ha tamam biz yapmıştık paylaşmamıştık. Doğru.
O zaman kanalımız yoktu bizim.
Evet.
Doğru.
Anne meyve
Efendim
Hatırladın mı
suyunu
aşkım?
şimdi?
bitirdim.
Aferin sana.
Bizim o zamanlar kanalımız olsaydı biz sizinle paylaşmaz mıydık?
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar bir de Beyza deneyecek. Dene bakalım.
Ah, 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 ah. Tamam. Anne yapamıyorum. Ben yapamıyordum. Bir saniye çok özür dilerim. Tekrardan başlıyorum. Üç hakkım var. <laughs> Yani yeni düştü. <clears throat> Şimdi ikile. Yani ben böyle yapıyorum bu arada. Çünkü biz sizin gibi ellerimiz büyük değil sizin gibi.
<laughs> Evet evet elleriniz küçük olduğu için doğru söylüyorsun.
Avuçlarımız küçük ya.
Biraz zorlanıyor olabilirsin aynen. Ya Beyza seni yiyeceğim ya. Bakayım. Eh minnacık. Hadi bakalım kitaplarımızı alalım. Başlayalım Beyza'cığım. Hadi.
Go.
Artık kızlar abur cubur yemeyecekler. Sadece kitaplarına yöneldiler. Kitap okuyorlar ve bence bu kısımda biraz zorlanacaklardır. Çünkü gece geç saat ve kitap okudukları zaman uykuları gelecek. Bence burada uyurlar. Ay Minuş'un gözlerine bak. Hiç uykulu gözlere benzemiyor. Allah'ım Allah'ım. Derinle Beyza biraz yorgun gibi. Hadi bakalım kim kazanacak? Ben de merak ediyorum.
Yani ben kitap okumayınca vallahi uykum getiriyor.
Haydi hadi tamam ben artık sessiz oluyorum. Kitaplarınızı okuyun kızlar.
Sessiz olma işte.
Arkadaşlar şimdilik eee, susuyorum. Videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü ben konuşursam eee, onlar da sesimi dinledikleri için kitaba odaklanamayacaklar. Ben şu an kitaba odaklanmalarını istiyorum. Birazdan tekrardan görüşmek üzere.
Sen niye okumuyorsun? Hile bu.
Ben de okuyacağım. Ben de okuyacağım. Hadi bakalım.
Çabuk git al gel.
Tamam.
Efendim?
Uyumuşlar.
Emin misin?
Evet.
Ne yaptın da uyuttun?
ASMR açtım başını iki saat sadece böyle böyle yaptım. Hemen daldılar. Veletler ya.
Ay sana helal olsun. Hadi gel gidip bakalım.
Bir dakika.
Ne?
Şimdi videoyu en başa sarın ve benim en son ne dediğime bakın.
Evet ben kazanacağım demiştim ve sen kazandın. Ödül olarak da ne istiyordun?
Toka istiyordum.
Toka Boka istiyordun. Evet, Toka Boka'yı bugün alıyorum.
Bugün.
Yarın e, çekiyoruz.
Bugün alıyorsun.
Yarın, yarın çekiyoruz. Evet. Ay ay ay, ay bir almayacak. <laughs> Tamam tamam ağlama dur. <laughs> Ay mutluluktan. <laughs> Çok istiyordu ben almıyordum. Evet alacağım ve yarın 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 çekim yapacağım.
Şimdi mi alacağım?
Ertesi gün de paylaşım yapacağım. Tamam mı? Hadi gidip bakalım kardeşi nasıl uyumuş. Ay Derin'e helal olsun. Ne yaptı etti onları uyuttu arkadaşlar. Beyza burada uyuyakalmış. Elinde de telefon. Minnoş'a bakalım. Minnoş hala hareket ediyor gibi. Minnoş da. Evet biz buraya gelirken Minnoş'u uyandırdık ama olsun yine de yine de Minnoş uyumuştu. Uyuyan kişi kaybeder ve Derincim seni tebrik ediyorum.
Gol.
Benim güzel kızım sen kazandın. Toka Bokan hayırlı olsun.
O çocuk böceği bana alacaktınız hani.
O Toca Boca'yı sen uyumadan önce düşünecektin aşkım. Bebeğim John. John.
Aa,
Bir kere uyuyan kaybeder kızlar. Siz ikiniz uyuyakaldınız.
Gidin.
Ve Derin sen kazandın kızım.
çok ayrılmıştım.
Seni tebrik ediyorum.
Tabii ki de ben ya. Hep şampiyon benim.
Kesinlikle. Ve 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 videonun sonuna geldik. Ne diyorduk? Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.